Dijitalde para kazanmak, e-ihracat.
Dijital seni eylemeyecek. Sen dijitali yoğuracaksın, para kazanacaksın.
Hmm. Sen dijitali kullanacaksın. Dijital seni kullanmayacak.
Tabii ki. Tabii, aynen öyle.
Bak aslında sistemi de ele geçirmiş oluyorsun. Sistemin bir zayıf parçası değil, kullanıcısı haline geliyorsun.
Tüketicisi değil, üreticisi olacağız.
Hı hı. O zaman istediğin gibi de yönlendirebilirsin.
Tabii ki, tabii ki. Yani bugün şimdi bu terimleri de ne oluyor, ne demek oluyor bunları hep sayacağız. Yani daha dün biriyle konuştum. İşte bir mali müşaviri benimle konuşmak istiyor. Kağıthane'de ofisi. İşte dedim tamam, benimle ne konuşacak? İşte bir tanıdığımın tanıdığı. Ya adam öyle güzel bir iş modeli bana anlattı ki. Dedim nasıl buldun bunu? Hocam çok seviyorum. Hani kazandığım üç dört bin euroyu da önemsemiyorum dedi. Yani ben hedefim daha büyük. Bana bir hedefler anlattı. Çocuğuna bir C V çizmiş. Bir zihnini açmış. Adam bir mutlu gülüyor. İşte bak ekonomi ne biliyor musun? Mutluluk. Ekonomi eğer sen mutluysan, insanlar mutluysa demek ki iyiye gidiyor ve iyiye gidecek bir şeyler. İşte insanlar kazanmalı. Yani e, Reels'larda demotive olmamalı.
Hı hı.
Motive